Selam arkadaşlar. Amcaoğlu kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün bir büyük bir süpermarketteyim ve buradan birkaç alışveriş yapacağım. Prompter nasıl yapılır? El yapımı, kendinizin yapabileceği bir prompter önerim var. Minik öteberi alışverişi yapacağız. Hadi takip edin. Evet. Bir tane bunlardan alıyoruz. İster yeşil, ister beyaz, ister kahverengi. Ben bir tane bunlardan aldım. Bu içindeki camını çıkaracağım. Buraya bir tane altına tahta kestireceğim. Menteşeyle tutturacağım. Bir tane de cam kestireceğim. O camı da laptopla veya bir cep telefonuyla ters yazı yansıtacağım ve prompter yapacağım. İlk alacağımız şey bir tane böyle ucuz yollu bir çerçeve.
Çerçeveyi aldık ve ben kasalara doğru giderken Altuğ'ya rehberlik ediyorum. Zavallı adam, kafasını şişirdim. <laughs>
Bu tarafa, bu tarafa. <laughs> Şimdi de bu tarafa, bu tarafa. <laughs> Kasalara gidiyoruz, kasalara.
Oğlum ben önümü görmüyorum. <laughs>
Çıktık ve şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Otoparka iniyoruz. Yürüyen merdivende. <laughs> Ve şimdi büyük bir keyifle prompterımızı yapmaya gidiyoruz.
Bazen hatasız konuşmak gerekiyor. Şimdi göreceğiniz örnekte olduğu gibi yazılı bir metni okurken gözler izleyiciden uzaklaşır. Peki hem objektife bakıp hem de yazıyı nasıl okuyacağız? Gelin MacGyver usulü bunu nasıl çözeriz bir bakalım. Önce hatalı versiyonu.
Selam arkadaşlar, bir amcaoğlu videosuyla yine karşınızdayım. Bugün özellikle YouTuber'cıların çok işine yarayacak bir video hazırladım. Peki nedir bu yapacağımız şey? Prompter yapıyoruz. En ucuz piyasada üç yüz dolar olan bu prompter'ı biz otuz T L'ye yapıyoruz. Evet millet, alışverişimizi yaptık ve çerçevemizi bir ön hazırlıktan geçirdik. Şimdi burada bizim için gerekli olan ekipmanlar neler? Bu Ikea'dan aldığımız e, çerçeve. Ben bunu e, farklı bir rengiyle daha değiştirdim sonradan. Beyaz almıştım. Sonra bu rengiyle değiştirdim. Menteşe lazım. Ben böyle önceden menteşelerini taktım. Buraya böyle menteşeler taktım. Şöyle bir tahtaya ihtiyacımız var. Bu tahta da e, çerçevemizle beraber aynı ölçüye sahip olması gerekiyor ki alt tabloyu oluşturacak. Menteşeleri buradan bağlayacağız ve sonra böyle açıp kapatacağız. Gelin biz Bunları şimdi buradan hazır elimizdeymişken monte edelim. Şöyle güzel bir şekilde örtüşecek bir şekilde ayarlıyoruz. Mümkün olduğu kadar burası eşit olsun arkadaşlar. Ki açılıp kapanırken bir fark oluşmasın. Ve geliyorum ikincisine. Evet, bunu da bağladık. Menteşelerimiz gayet güzel bağlandı. Ve şu anda aslında plakamız hazır. Ve şu anda ne yapacağız? Başka ekipman olarak neyimiz var? Bir tane şu çerçevenin iç kısmına gelecek şekilde bir cam kestiriyoruz. Bu camın özelliği ise bir tarafı normal cam, öbür tarafı aynalı cam. Şöyle baktığınız zaman zaten görüyorsunuz. Şöyle ışığa doğru tutayım, kendime doğru tutayım falan. Ve bu tarafı da normal bir cam. Burada önemli olan aynalı camın iç kısma bakması. Buraya not almışım ben. Siz de not alabilirsiniz. Arka demişim. Bu taraf arka diye. Ve burayı kaldırdığım zaman yazıyı okuyacağımız taraf bu taraf olduğu için de e, ayna kısmı buraya bakması gerekiyor. Buraya çünkü tabletimizi koyacağız ve yazılar buraya çarpacak ve okuyacağız. Camımızı da bu ölçüde kesip içine yerleştirdikten sonra düşmesin diye işimizi sağlama almak için bu camımızı bantlıyoruz. Birkaç bir yerinden bantlıyorum sıkıca. Evet. Camımız artık sabit ve bunu açıp kapayabiliriz. Ve daha sonra bunu bir yere destekleyebilmemiz için ben şuralara birer tane çivi çaktım. Bunu da çakalım. Yeterince sağlam. Bu çivileri neden çaktık? Şöyle gösteriyorum. Şöyle elektrikçiden bulduğum bir tane kablo kanalı deniyor bunlara, böyle vidalı. Şuralardan kabloları sokuyorsunuz. Ya da kablo kanalı da denmiyor. Bunun adının ne olduğunu bilmiyorum ama yani şöyle bir şeyle gittiğiniz zaman eminim ki birçok elektron elektrikçilerde bulabileceğiniz, çok kolay bulabileceğiniz bir parça. Peki bu ne işe yarıyor? Şimdi bunu buraya koyduk. Prompterımızı açtık. Bunu buradan ayarlayabiliyorum. İstediğim yüksekliğe göre bunu buraya takıyorum. Bunu da buraya takıyorum. Veya tam tersi. Şöyle göstereyim. Dışarıdan takalım. Bunu da böyle takalım. Alçak mı geldi? Yükseltiyorum. Biraz daha yükseltebilirim. Daha şu taraftan göstereyim.
Şuraya koyabilirim. Bu şekilde de yapabilirim. Böyle yapabilirim. Bu şekilde ayarlayabilirim. Ya da daha yakınım, daha da kapalı olmasını istiyorum. Bu şekilde yapabilirim. Evet. Prompterımızı bu şekilde hazırladıktan sonra en önemli kısmı hemen geliyorum. Prompter'ı bu şekilde hazırladıktan sonra bir tane iPad'e veya bir iPhone'a ihtiyacınız var. Uygulamayı gösteriyorum. Uygulamanın adı Prompter Duo. Videonun altında linkini veririm. Ee, App Store kullanıcıları için. Android kullanıcıları için e, bir dünya var bu e, uygulamadan. Hemen Prompter Duo'yu açıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Ve şuradan yeni diyoruz. Dilediğimiz bir şeyi buraya yazabiliyoruz. Ben de hazır var. Başlatıyoruz. Ayna şeklinde başlıyor. Ve yazı bizim normal okuduğumuz şekilde değil, ayna görüntüsüyle geliyor ki buraya çarpıp e, siz bu tarafta oturduğunuz için yazıyı okuyabileceksiniz. Aynı şu şekilde. Selam arkadaşlar, bir amcaoğlu videosuyla yine karşınızdayım. Bugün özellikle YouTuber'cıların çok işine yarayacak bir video hazırladım. Peki nedir bu yapacağımız şey? Prompter yapıyoruz. En ucuz piyasada üç yüz dolar olan bir prompter'ı biz otuz T L'ye yapacağız. Evet arkadaşlar, bir prompter için gerekli malzemeniz bu kadar. Bütün her şey bundan ibaret ve beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki amcaoğlu videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Baş parmak, hoşça kalın. Bay bay. Yeni videolarımdan haberdar olmak için şuradan kanalıma abone olabilirsiniz.